Üniversiteli miyiz?
Böyle çeksin, çekeyim böyle.
Eray abi, abi, abi.
Gel. Oğlum ya.
Benim de diyesim geliyor biliyor musun? Abi fotoğraf çekilebilir miyiz? Ahmet abi ben seninle çekilebilirim.
Ya çekilme abi. <laughs> Kimse demiyorum.
Yemin ederim şey gibi hissediyorum ki tete var ya geliyor böyle.
Fotoğraf çekebilir miyiz abi?
Gel abi.
Teşekkür ederim.
Aa Enis abi nasılsın?
Oo sen şey YouTube'daki adam.
Karıştırdınız, karıştırdınız. Abi fotoğraf çekebilir miyiz?
He.
Estağfurullah. Abi bir çok seviyoruz.
Şey yeni başladı YouTube'a.
Sağ olun. Gerçekten çok seviyoruz. Severek izliyoruz.
Yeni başladı YouTube'a abi.
Ne yapıyorsunuz?
Abi yayındayız bu arada.
İyi abi sen ne yapıyorsun?
Yayındayız abi burada.
Elim havada, elim havada.
Yayın mı yapıyorsunuz?
Evet.
<laughs> Oğlum böyle anlaşmamıştık oğlum.
Yok abi bundan sonra böyle ne yapıyorsun?
<laughs> Ne yapayım ben işte sizi görmeye geldim. Biliyorsun MLBB en sevdiğim oyundur.
Doğru. Benim de ben de o yüzden geldim bu arada.
Tabii yani her zaman. Hep oynadım, hep oynadım.
Evet.
Hemen şöyle bir görüntü alalım.
Aa sen çok seviyorsun. Sen de Turkish Championship harika.
Evet. Bak.
10 numarasınız.
Böyle de anlamsız bir şey oluyor.
Hakikaten canlı yayın mı yapıyorsunuz şu an?